Her on dakikada bir kişi ölüyor, her saat elli kişi virüse yakalanıyor. Bütün bunlar hemen yanı başımızda, komşumuz İran'da yaşanıyor. Covid on dokuz hastalarına bakan iki doktor hayatını kaybetti. Üstelik on beş gün içinde acil yardım gitmezse çok çok daha kötüsü yolda.
Her on dakikada bir İranlı ölüyor. Her saat elli İranlı virüse yakalanıyor. Virüse kapılan doktor kolunda serumla hastalara bakmak zorunda kaldı. Saatler sonra da öldü.
Kolunda serumla hasta bakan kadın doktor öldü. Onlarca vekil karantinaya alındı. On binlerce mahkum evlerine gönderildi.
伊朗政府出台了一系列。
Salgının üçüncü adresi İran'da ne yapsalar olmadı. Günler geçti, durum iyileşeceğine çok daha beter oldu. Ölü sayısı bin iki yüz seksen dörde çıktı. Siyaset çaresiz, Sağlık Bakanlığı umutsuz. Sokakta kaos, hastanelerde alarm var. Sağlık Bakanı Yardımcısı dün on beş gün süre verdi. Bu süre içinde kontrol altına alamazsak ağır kayıplar veririz dedi. Tam bir buçuk milyon kişinin durumunun takip edildiğini söyledi. Ülkede tek güzel haber yüz üç yaşındaki Nevit Danai'den geldi. Nevit Nine dünyada koronaya çalım atan en yaşlı kişi olarak tarihe geçti.